Yavaş yavaş transfere de geçelim. Sen 6 numara sorununa değindin. Burada da Nemanja Matic ismi Beşiktaş'ın gündemine geldi. Hatta Beşiktaş yönetiminin oyuncunun menajeri Vlado Lemic'i İstanbul'a davet ettiği de konuşuluyor. Bu transfer hakkında neler söylemek istersin? Beşiktaş'ın aradığı 6 numara profiline uyuyor mu sence?
Ya şöyle, her zaman söylediğimiz bir şey var. Beşiktaş'ın iyi bir hocayla yeterli olmayacağını, çok güçlü bir kadro oluşturması gerektiğini hemfikiriz hanım. Bütün izleyicilerimiz de 6 aydır bunları söylüyoruz. Onlar da bunun farkındalar. Fakat bunu yapacak gücünüz var mı? Ekonomik olarak gücünüz var mı? Kadroda olan oyuncuların gönderilmesi, gelmesi vesaire. Bugün belli boşaltmalar oldu. Yani 3 oyuncu bu takımdan gitti. Birinci öncelik 6 numara, ikinci öncelik stoper. Beşiktaş'ın ilk önce bu iki oyuncuyu halletmesi lazım. Bu iki oyuncunun üzerine daha gitmesi gereken bu takımdan bana göre 6, 7 hatta 8 tane daha oyuncu var. Net olarak söyleyelim, Beşiktaş'a yakışmayan, Beşiktaş'ın seviyesinin altında kalan, Beşiktaş'ı vasatlaştıran, performansıyla da bir şey ortaya koymayan bir oyuncu grubu. Bunlar eğer olmuyorsa göndermeniz lazım. Bunu ne zaman gönderirler? Şimdi mi? Belki mümkün olmayabilir bütün oyuncuları, bütün takımı değiştirmek. Ama sezon sonu, şimdi başlayıp da sezon sonuna kadar tamamlanacak bir yapılanmayı şahsen ben bekliyorum. Olması gerektiğini de düşünüyorum. Matic yani listede olan bir oyuncu. Biliyorsunuz hoca raporu verdi. Bir taraftan Beşiktaş'ın elindeki isimler, diğer taraftan hocanın verdiği isimler. Bu bir mix yapıldı ve bunun üzerine çalışmalar yürütülüyor. İşin bazı oyuncular elendi mesela. Bu oyunculardan bir tanesi Dragovic. Dragovic Kızıl Yıldız'daydı. Beşiktaş kulübün hazırlayıp sunduğu, Samet Aybaba'nın da gidip izlediği bir süreçte önerilen isimler arasında mesela şu anda Dragovic ilk dörtte değil. Yani 4 kişi üzerine yoğunlaşılmış durumda stoperde. Aynı şekilde orta sahada da öyle. Mesela Matic de vardı ama Matic hoca tarafından da şey yapan isimlerden bir tanesi. Desteklenen, olabileceği düşünülen alternatiflerden bir tanesi. Matic'le ilgili şunu söyleyebilirim. Yani tabii yani uzun boy avantajı var. Çok büyük bir kariyer geçmişte. Ve hala da Fransa'da oynuyor. Yaş da 35 tabii. Bir yıl daha yanılmıyorsam sözleşmesi vardı. Bir yıl sözleşmesi olduğu için bir bonservis durumu ortaya çıkar mı, çıkmaz mı? Ya da oyuncuyu Fransa'dan bonservisi çıkartıp bunu imza parasına ya da 3 yıllık bir kontrat istediği söyleniyor. Beşiktaş'ta 35 yaşındaki oyuncuya 3 yıllık kontrat düşünülmüyor işin açıkçası. Belki 2 yıl 1+1 olabilir. Belki 2+1 zorlayabilirler, bilemiyorum. Ama böyle bir şey var, durum var ama oyun olarak hani 35 yaşında Beşiktaş'ın geleceğini bunun üzerine kurmak mı lazım diyebilirsiniz. Çünkü bölge biraz daha dinamizm isteyen bir bölge. Hareket isteyen, tecrübe de lazım ama Matic genel olarak şey gözükmüyor bende.
Yani olumsuz bakmıyorum işin açıkçası. Yani bir tecrübe, belki bir toparlanma sürecinde bir yıllık, 2 yıllık bir kontrat çok eğreti durmuyor. Tabii şartlarını görmemiz lazım. Oyuncunun maliyetlerini görmemiz lazım. Ama Matic 4 oyuncudan bir tanesi. Yani birçok trafik var onunla ilgili. Görüşülüyor. Menajeri buraya geliyor, gidiyor vesaire bir süreç yaşanıyor. Carvalhal vardı biliyorsun. Yani Carvalhal'ın ben olumlu olacağını düşünmüyorum. Yani geçmişte evet çok iyi işler yaptı. Sonuçta hocanın da tanıdığı bildiği bir isim. Ama son 3-4 maçları çok iç açıcı değil. Yani ben de baktım. Bir temposuzluğunda bir düşüşme var, bir ağırlaşma var. Beşiktaş Carvalhal toparlanana kadar ikinci yarıyı bitirebilir. Ve buradan dolayı çok büyük eleştiri alabilir. Geçmişine saygım var. Eski dinamizmine saygım var ama arkadaşlardan ricam, Beşiktaş yönetimi de eminim ki bu konuyla ilgili bakıyorlardır. Yani burada hata yapmamaları gereken bir durum. Yani Beşiktaş Carvalhal'ın toparlanması için, kondisyon bulması için devre arası yok, bir şey yok. Lig devam ediyor. Direkt gelip oynayacak formda bir oyuncu lazım. Yani onun dönmesini beklerseniz, onun performansını beklerseniz, yani getirdiğiniz oyuncu gelecek, sahaya çıkacak ve top oynamaya başlayacak. Aksi takdirde bir oyuncunun gelişmesini beklemek, bilmem ne yapmak, onun kondisyon seviyesini yükseltmesini beklemek Beşiktaş yönetimi içinde, Beşiktaş içinde felaket olur. Çünkü artık orada 6 numarada enteresandır. Yani Josef de Souza'nın gideceği belli olduğu kadar, Atiba'nın bırakacağı belli olduğu halde 3 yıldır oraya adam alınmıyor. Yani alındığından da işte Onana. Yani başka da bir şey yok. Yani Beşiktaş'ı orada kaybetmeye başlamıştı zaten. 6 numarada. Yani her şey orada başladı. 6 numarada başladı. Belki 6 numarada düzelmeye başlayabilir. Yani insanlar anlamıyorlar. Türkiye'de oyun temaslı oynanıyor. Yani işte Pjanic geldi. Yani Pjanic'in üzerinde kariyer mi var? O mevkide Pjanic gibi bir yıldızın üzerinde kariyer mi var? Sergen Hoca'nın elindeydi. Dünya yıldızı Pjanic. Niye oynayamadı? Yani burası temaslı oynanan bir oyun. Yani dönüyorsun Atiba'ya, Josef'e. Josef mi daha yetenekli, Atiba mı yetenekli, Pjanic mi yetenekli? Tabii ki Pjanic. Kariyer olarak da Pjanic. Ama Pjanic bu yaşında, bu tecrübede bu oyunu oynayabilecek bir oyuncu değildi. Yani Türkiye'de böyle temas, vuracaksın, dirsek atacaksın, yatacaksın, keseceksin, oyun bozacaksın. Sadece topla ilişkin burada Türkiye'de oynatmıyorlar. Yani bozarlar orada adamı baskıyla. Biraz sertlik gerekiyor. Biraz sertliğin yanı sıra top kullanımı gerekiyor. Dört dörtlük bir oyuncu gerekiyor. Dünyada da bol bol 6 numara var. İstenirse iyi oyuncular bulunabilir. Beşiktaş da burada acele etmemeli ve çok iyi değil. Çok iyi bir 6 numara bulmak zorunda ve Matic'ten daha genç, daha dinamiklerin olduğunu düşünüyorum.
Yani daha ileride ama iyi bir alternatif olduğunu da söyleyebiliriz.
Abi bu
Ama Carvalho ile ilgili olumsuz bakıyorum. Carvalhal, eski Carvalhal hepimiz isteriz. Gerçekten çok değerli bir oyuncuydu ama yani son dönemdeki performansı baktıysanız, izlediyseniz arkadaşlar çok iç açıcı değil. En azından benim futbol görüşüme böyle. Aksi olan arkadaşlar, düşünen arkadaşlar var yazsınlar. Alınırsa Beşiktaş orta sahada onu toparlayana kadar ciddi sıkıntı yaşar. Çok Beşiktaş ivme kaybeder. O yüzden ben Carvalhal'ın listeden düşeceğine inanıyorum. Bu, herkesin gördüğü bir göz var. Ben Carvalhal'ın transferine bu haliyle ona vereceklerini düşünmüyorum. Onun dışında Dragovic vardı stoperde biliyorsun. Dragovic kesinlikle şu anda ilk dörtte yok. Onun yerine başka stoperler bakılıyor. Yönetimin genel tavrı şu yönde. Hocanın verdiği üzerine işte ne zaman verdi? 5-6 gün önce verdi. 6 gün önce vermiş olduğu liste üzerinden de çalışmalar sürüyor. Tamamen bütün yoğunluk şu anda iki mevkiye yoğunlaşmış durumda. Bunun da altını çizelim. 6 ve stoper.
Stoper. Abi şimdi 6 numarada sanki hocanın kafasındaki profil belli gibi. Uzun boylu, fizik kuvveti olan, oraya güç koyabilecek, yani eskilerin tabiriyle biraz çapa gibi bir oyuncu istiyor gibi gözüküyor. Stopere de gelirsek burada Yerry Mina ismi ön plana çıkmaya başladı gibi. Özellikle son günlerde sıkça söylenti haline geldi. Bu isim hakkında neler söylemek istersin? Ve şunu da sormak istiyorum. Bence Beşiktaş yönetimi transfer için geç kaldı mı?
Ya şöyle her geciken, her yapılmayan transfer geç kalınmıştır. Yani bu konuda devre arası transfer yapmak kolay değil, kabul edelim arkadaşlar. Yani böyle iyi hoca bulmak, iyi futbolcu bulmak devre arası için kolay değil. Yani o yüzden ben anlayışla karşılıyorum ama tabii diğer taraftan da baktığımız zaman Fenerbahçe transferin açıldığı gün Bonucci'yi getiriyor yani. Hem de Serdar'ın sakatlandığı maça iki oyuncusu sakat, bir oyuncusu Afrika Kupası'nda doğru zamanda doğru yerde Bonucci'yi transfer ediyor ve oradaki sorunu giderebiliyor. Şimdi o zaman biz Beşiktaş'ın gecikmesine başarısızlık dersek Fenerbahçe'nin zamanla getirmesine çok büyük başarı diyeceğiz. Ya da Beşiktaş'ınkine başarısız değil, daha zaman var dersek Fenerbahçe'ninkine büyük başarı demek durumunda kalacağız. O